Tren Mersin'e gider. Yedi kız kurban olsun Simani geçtik askere gider. Çal keke çal. Arama hayatın cilvesi bahane, kız Zazanın gönlü serseriyse kime ne? Gezerim kumarhane meyhane, kızım bilemezsin ki serserilik ne şahane. Sanma serseri dedikleri sevemez, severse araya kimse giremez. Sanma kızım serseri ağlamaz, ağlarsa onu hiç kimse susturamaz. Dedim ya güzelim, herkes serseri olamaz. Sil kızım sil o güzel gözlerindeki karanlık eseri. Karşındaki serseri senin gibi bir Allahsızın eseri. Göğsünde var jilet yarası, cebinde kalmadı şarap parası. Ne yapsın bunların hepsi alın yazısı. Çal keke çal. Biz sokaklarda büyüdük güzelim, bilmeysin gibi ballı ekmek yemeyi. 15 yaşında dünyayı, 17 yaşında sevdayı satanlara savaş açtık. Sosyetenin yüksek kaldırımlarında yerimiz olmasa da her kahvede masamız, her kavgada adımız, her maçta şeklimiz ve her genç kıza vesikalık resmimiz vardır. Unutma güzelim, delikanlı adam severse terk etmez, ölümüne sever. Bu mesaj düşmana nasihat, sana da hediyem olsun. Çal, keke, çal.
Dayı ortada dolaşma, bir yerde bekle.
Ömer abi. Son olmaz zaten bu bitecek. Bu kadar insan izliyor bunlar insanı. Bunlar da askere gidecek. Böyle bir fazla olsun, anı olsun. Sağ olasın.
Ki kızını alıp orada burada gezdiremem, mini etek giydiremem, dudaklarına ruj, tırnaklarına oje süremem.
Bağır oğlum bağır.
Hele hele o post transitlere hiç bindiremem.
Bağır
Dedim ya güzelim, ben buyum, ben şuyum, ben razık değilim. Sevdim ya Allah'ına kadar severim, sevmedim işe siktir giderim. Çok!
Masa üstünde bardak, bu kızların gönlü dondurma da kaymak.
Hayat çok kısa, değmez bir kıza. Sevilen nankör ise seven ne yapsın? Zalimin zulmü varsa sevenin de en büyük Allah'ı vardır. Çal keke çal.
Havada uçar tayyare, siz selam söyleyin o yere. Veysel gider askere, simani kalır sizlere.
Arıyor.